Merhabalar, ben Çağla Oğuz. REMAX Paşa Kuşadası'da gayrimenkul danışmanıyım 10 senedir. Bu hafta dünyanın herhangi bir noktasında herhangi bir yatırım yapacaksanız, yani ticari bir faaliyet yapacaksanız, sadece gayrimenkulle ilgili değil, aklınıza gelebilecek her konuyla ilgili ya da bir ihracat yapacaksanız ya da bir ithalat yapacaksanız, nereye satmanız lazım, nereden almanız lazım ve bunun için en rentable, en karlılığı yüksek noktalara en kısa yoldan nasıl ulaşırsınız, pazarınızı nasıl genişletirsiniz veya inşaat sektöründeyseniz, hani benim olduğum gibi gayrimenkul sektöründeyseniz de bunlarla ilgili yaptığınız inşaatlarda veya arsa alımlarında hangi noktalara bakmanız lazım, ne zaman inşaata başlamanız lazım, ne zaman alım yapmanız lazım vesaire gibi işte daha çok uzun uzun <laughs> sayabileceğim konularla ilgili çok güzel, çok temel ve aslında çok da anlamlı bir eğitim aldık. Benim daha önceki mesleğim de mimarlık olduğu için bu eğitimle birlikte ikisini de harmanlayarak siz değerli danışanlarıma çok daha güzel, güvenilir ve doğru kararlar vermenizi sağlayacak bir danışmanlık hizmeti vermeyi planlıyorum.